Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız hyundaı Getz iki bin yedi model. Aracımıza dokuz inç Android multimedya uygulaması yaptık. Gördüğünüz üzere çerçevemiz araçta birebir orijinaldir ve dokuz inç ekranımıza yerleştirdik. Bilindiği üzere bu araçlarda kronik çerçeve çatlama sorunları vardır. Aynı zamanda bu da gitmiş oldu. Menfezlerimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Hareketlendirmeler olsun, dörtlümüz olsun çalışıyor. Herhangi bir problem yoktur. Cihazımıza geçelim. Cihazımız iki gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafıza var. Kablosuz CarPlay ve Android Auto desteklidir. Ana ekranımızda navigasyon, radyo, müzik, video, Bluetooth ve uygulamalara erişim sağlayabiliyoruz. Navigasyonun içeriğinde Google yüklüdür. Güncellemeden sonra bu da aktif bir şekilde çalışacaktır. Radyomuza geçelim. Radyomuzda da kanallarımız ayarlı.
Çatıştırıcı öyle olduğu için de hiçbir zaman
Bulunduğunuz ilde büyütece basarak radyoyu hafıza almasını sağlayabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi hepsi aynı seksen yedi nokta beş. Arama yapıyor. Hepsini kayıt altına alacak şimdi. Kısa bir süre bekliyoruz. Equalizer ayarını da buradan yapabiliriz istersek.
Diyelim, selamlarımızı gönderelim.
Aramamız bitti. Gördüğünüz gibi radyoları hafızaya aldı.
gösteren C H P'ye.
Gördüğünüz gibi.
Bunların hali.
Şimdi müziğe gelelim. Flash belleğimizde müziklerimizi dinleyebiliyoruz. Ana ekrandan videoya gelelim. U S B'den videomuz, videolarımız, videolarımızı dinleyebiliyoruz. Direksiyon kumandamız olmuş olsaydı direksiyon kumandamız da çalışacaktı ama yok. Takılabilir. Uygulamalarımız ana ekranda olduğu gibi uygulamalarımızı da buradan görüntüleyebiliyoruz. Play Store üzerinden istediğimiz uygulamayı indirip kullanabiliriz. Şimdi Bluetooth'u bağlayalım. Bluetooth sekmesine geliyoruz. Telefonumuzdan Bluetooth'u açıyoruz. Burada görüntülemek istediğimiz Car B T. Car B T'yi bulalım telefonumuzdan da. Car B T'yi bulduk. Eşleştir diyoruz. Car B T'miz eşleşti. Uygulamalar kısmından telefonumuz Android ise Android Auto, iPhone ise CarPlay diyoruz. Zaten otomatikman ekrana geliyor. Aynı zamanda Android Auto desteğinde Yandex de mevcut artık. Yandex'te kullanabilirsiniz. İsterseniz Google navigasyonu, isterseniz Yandex navigasyonu da kullanabilirsiniz.
Google'a geçti şu an. Buradan da bastığımızda ana ekranda müziklerimizi görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Eve bastık mı ana ekrana da geçebilir. Şimdi kameramıza bakalım. Bu da geri görüş kameramız. Aktif bir şekilde çalışıyor. İşlemimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka araçta görüşmek üzere.